Kardeşler merhabalar. Hepinize esenlik olsun. Ee, tanıklık video serisine başladık. Bugün yanımda Saeed kardeşim var. Ee, onun nasıl iman ettiğini ben biraz biliyorum. Ama aslında sizinle beraber daha çok detaylı öğreneceğim. Ee, isterseniz sözü çok uzatmadan ona bırakalım. Saeed, hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Ee, şimdi ben az çok biliyorum senin nasıl iman ettiğini. Ama daha detaylı bir şekilde anlatabilir misin? Yani iman etmeden önceki hayatın nasıldı?
Tabii ki seve seve paylaşırım. Buradan tüm izleyenlere e, merhabalar, esenlikler olsun. E, ben iman etme hikayem iki bin on beş yılına e, dönüyor. İman etmeden önce abi çok e, karışık bir hayatım vardı.
Hı hı.
Daha çok maddiyat, daha çok dünyasal olarak düşünüyordum.
Hı hı.
E, yani e, ne kadar çok çalışırsam, ne kadar çok e, insanların beğenisini kazanırsam, ne kadar aileme yararlı biri olarak görünsem o kadar yani kendimi rahat ve iyi hissediyordum.
Hı hı.
Ve e, dünyasal olarak yani hem para kazanma konusunda olsun hem yaşam tarzı olsun e, aslında birçok yanlış ve günahın içerisindeydim.
Hı hı.
Ve bunu iman ettikten sonra anladım.
Hı hı.
Çünkü e, genel olarak e, çevrenin ve dünyanın işte baskısı ya da şartlarından dolayı e, ruhsal bir hayatım yoktu.
Hı hı.
E, ama her zaman Tanrı'yı düşünürdüm. Yani Tanrı var. E, Tanrı'ya her zaman şükrederdim. E, ve her zaman ya iyi günde ya da kötü günlerimde Tanrı'ya şükrederdim.
Hı hı. Ee, peki yani o Tanrı'yı bulma anı nasıl oldu? Nasıl Mesih'i tanıdın?
E, aslında çok ilginç oldu bu hikaye. E, benim bir yakın e, akrabam tarafından e, müjde paylaşıldı benimle o zamanlar.
Hı hı.
E, iki bin on beş yılında. E, ben bayağı bir boşluk içerisindeydim.
Hı hı.
Bayağı bir e, kafam karışıktı. Aslında dinlerle ilgili neye inanıyorum, e, inandığım şey gerçek mi değil mi, bunları araştırma sırasındaydım. E, ve çok e, ani bir şeyde bu yakın e, akrabam benimle işte müjdeyi paylaştı.
Hı hı.
Ben onun aslında e, Hristiyan olduğunu bilmiyordum.
Hı hı.
O iman etmişti ama haberim yoktu. Müjdeyi benimle paylaştı. E, ben ilk başta tabii ki çok karşı çıktım. Kabul etmedim.
Hı hı.
Yani nasıl olur? E, ben şimdiye kadar Müslüman yaşadım. Şimdiye kadar inançlarım vardı, farklı görüşlerim vardı.
Hı hı.
E, ama o akrabamın anlattığı şeyler e, bana biraz garip geliyordu.
Hı hı.
İşte Tanrı e, seni seviyor, Tanrı seni seninle ilişki istiyor, Tanrı seninle konuşmak istiyor ama kalbini açman gerekiyor.
Hı hı.
E, iki bin on beş yılında e, benimle müjdeyi paylaştı. E, ve bu o zamanlar benim dönüm noktam oldu. E, şöyle anlatayım sana abi. Ben İsa Mesih'in ismi hayatıma girdiği andan beri e, ben İncil okumaya başladım. Aslında birçok zorluklarla İncil'i buldum ve okumaya başladım. Okumaya başladığım sıralar kafamda çok sorular oluştu. E, çok e, belirsizlik oldu.
Hı hı.
E, okudum ama hiçbir şey anlamadım yani kutsal kitaptan.
Hı hı.
E, bir gün yani işte gece uyumadan önce kutsal kitabı okudum. Yine hiçbir şey anlamadım ve kitabı katladım, kenara koydum. O gece e, bir rüya gördüm.
Hı hı.
O rüyada e, bir, tamamen e, bir boşluk düşünün. Tamamen bir e, beyaz bir yerde olduğunu düşün. E, sadece bir tane ses e, sana oğlum diye hitap ediyor ve sana kutsal kitapta okuduğun, tam okuduğun ayetleri, bölümleri sana tekrar okuyor ve sana anlatıyor.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl olduğunu, işte neler yapacaksın, neler yapmayacaksın. Sana güzelce, e, çok güzel bir sesle, çok güzel bir tonda benimle konuşmaya başladı.
Hı hı.
Ben bu rüyayı bir hafta boyunca gördüm abi.
Hı hı.
Ya, ve sonunda şey yaptım, ben sorguladım yani, e, eğer sen gerçekten e, İsa Mesih'sen, çünkü e, bölümler İncil'den, kutsal kitaptan paylaşılıyor, bana anlatılıyor. Ve eğer sen gerçekten İsa Mesih'sen bana kendini göster, benimle daha net seni anlamak istiyorum, seni hayatıma almak istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ve e, e, sanırım bu ya beşinci gün ya da altıncı gün oldu.
Hı hı.
Ve orada e, işte rüyada, aslında rüyada değildi, tam böyle e, hem bilincim vardı hem de rüya gibi.
Hı, İkisinin arasında.
İkisinin arasındaydı, yani görüm gibiydi.
Hı hı. Görüm gibi.
E, evet, e, işte ben senin kurtarıcınım ve seni seçtim.
Hı hı. Hı hı. Amin.
E, evet, bunu duydum.
Hı hı.
E, ki daha sonra İsa'yı tamamen hayatıma aldıktan sonra, dua ettikten sonra, dua etmeyi öğrendikten sonra, Tanrı'yla birebir ilişkiye girdiğimi öğrendikten sonra, anladıktan sonra e, bu benim için daha da aydınlandı, daha da net oldu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, böyle.
Evet. Ee, peki olumlu yönde hani karakterin nasıl değişti? Biraz da ondan bahseder misin?
Tabii ki. E, ben aslında abi iman etmeden önce sert bir yapım vardı.
Hı hı.
Yani daha çok işte sinirli bir insandım.
Hı hı.
Ve en ufak şeylere bile kızdığım ya da sinirlendiğim oluyordu. Yani ben iman ettikten sonra, e, topluluğa girdikten sonra aslında o topluluktaki kişilerle e, dua ettiğim zaman ve tanıştıktan sonra onlardaki esenlik, onlardaki o sevinç, onlardaki o sevgi bende çok etki etti abi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve bu sefer e, bunlar çok sevgi dolular, çok rahatlar, çok yani esenlik var bunlarda.
Hı hı. Esenlik var. Hı hı.
İster istemez etkiledi beni.
Evet.
Yani onlarla beraber aynı e, zamanı paylaşınca işte kendimi bu sefer sorgulamaya başladım.
Hı hı.
E, bazı şeyler doğru değil. Aslında amacımı öğrendim o toplulukta.
Hı hı.
Yani insanın amacı nedir? Tanrı insandan ne istiyor? Tanrı'nın özünde, Tanrı'nın suretinde yaratıldığımı öğrendikten sonra Tanrı'nın suretinde işte sevgi var, esenlik var, sevinç var, alçak gönüllülük var, sabır var.
Hı hı. Hı hı.
Bunları hayatıma aldıktan sonra benim hayatım büyük bir dönüşüm noktasına geçti.
Hı hı. Hı hı.
Ve o günden bu yana yani aynı Seyit değilim.
Hı hı.
Yani hamdolsun.
Amin. Hı hı.
Gün geçerek daha da iyi olmaya çalışıyorum. Daha da e, Rab beni değiştiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve şu anki Said'den çok memnunum abi.
Hı hı.
Önceki yaşamdan kurtuldum. Yeni yaşama sahip oldum. Ve bu beni hem mutlu hem sevinçli hem de yani esenlik veriyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Peki son olarak söylemek istediğin bir şey var mı? Hani bu videoyu dinleyenlere.
Yani şunu söylemek isterim. Bu videoyu izleyen herkes aslında ben de eski yaşantımda çok zorluklar, çok sıkıntılar ve çok belirsizliklerle doluydu hayatım. Sadece şunu sizden isteyebilirim. Kalbinizi Tanrı'ya açın, kalbinizi İsa Mesih'e açın. O her zaman kalplere girmek için bekliyor. Sadece açmak ve onu kabul etmek gerekiyor abi.
Hı hı hı.
Biz ayette de zaten söylüyor. Ben kapının arkasındayım, kapıyı çalıyorum.
Evet, kapıyı çalın, kapı size açılacaktır.
Kapıyı açan herkesle oturup yemek yiyeceğim.
Evet.
Aslında bu çok büyük bir söz. Belki kapıyı açıp yemek yemek normal gelebilir ama o yemek bir ruhani, bir kutsal bir yemekten bahsediyor.
Hı hı. Evet. Aslında Tanrı'nın bizi kabul ettiğini söylüyor.
Evet, Tanrı'nın bizi kabul ettiğini ve Tanrı'ya kalbini aç, açtığın zaman Tanrı gelip senin kalbine yerleşiyor ve seni bu sefer iyi yönde değiştirmeye başlıyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Hı hı.
Sıkıntılar olacak, zorluklar olacak. Çünkü bu dünyada yaşıyoruz. Günahlı bir dünyadayız. Ama Tanrı ile yaşadığımız zaman birçok şeyin üstesinden geliyoruz.
Hı hı.
Rab sabır veriyor.
Evet.
Rab sorunlarla yüzleşmemizi sağlıyor ve bizi değiştiriyor.
Hı hı.
Eminim bu videoyu izleyen kardeşlerimde de bu sıkıntılar vardır.
Hı hı.
Zorluklar, sıkıntılar. Bunu Tanrı ile çözebilirsiniz.
Evet.
Birçok, birçoğumuzun yaptığı gibi sadece Tanrı bizim en iyi dostumuz, en iyi arkadaşımız ve bizi seven ve bizim babamızdır. Onu hayatımıza böyle alsak her şey kolaydır.
Amin. Hı hı. Amin. Evet, zaten e, bizler de hizmetkarlar olarak, Hristiyanlar olarak müjdeliyoruz. Yani bu da bir <clears throat> hizmet. Bizler tanıklıklarımızı anlatıyoruz. Kardeşim gibi nasıl iman ettiğimizi anlatıyoruz ki sizler de Rabbi tanıyasınız diye. Çünkü bu sevinci, bu esenliği paylaşmak istiyoruz. Ee, Saeed kardeşimin dediği gibi Rab kapının arkasında duruyordur. Yeter ki siz kapıyı çalmak için hazır olun ve onu arayan, onu isteyen bir yüreğiniz olsun. Ee, burada videoyu noktalıyoruz. Hepiniz esen kalın kardeşler. Bir dahaki videoya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.